İsminiz neydi abi? Mikrofonu biraz yakın tutun.
Ferhat Gezer. Ferhat Gezer.
Şöyle gelin abi.
İsmim Ferhat Gezer.
İki tane zarfımız var. Evet. Kırmızı ve beyaz. Bunların içinden birer tane soru çıkacak. Hangi zarfı seçiyoruz?
Kırmızı olsun.
Kırmızı olsun dedik. Hemen sorularımızın olduğu kağıdımızı alıyoruz. 3 soru soracağız. 3 doğru cevap, sonrasında çark sizin için dönecek.
Tamam, buyur.
29 Ekim'de yapılan resmi merasimlerden biri nedir? Cumhuriyet Resepsiyonu, Meşaleli Koşu, Halk Oyunları.
Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet Resepsiyonu doğru cevap.
Evet.
İkinci sorumuz. Atatürk'ün soyadı hangi kanunla verilmiştir? Soyadı kanunu, Medeni Kanun, Tevhid-i Tedrisat.
Soyadı kanunuyla verilmiştir.
Soyadı kanunuyla doğru cevabımızı aldık ve son sorumuz.
Gazi.
30 Ağustos Zafer Bayramı hangi yıldan itibaren kutlanan resmi bir bayramdır? 1926, 1933, 1938
26, 1926 yılından itibaren dedim.
dediniz ama kazandınız.
Ya.
Çark sizin için dönüyor.
Öyle mi?
Buyurun. Kanatçı Mesut, Özlüce'de güzel bir tavuk restorandır. Çift kişilik güzel bir menü kazandınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdiden afiyet olsun, şifa olsun.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Rica ederim.
Sorularda yani hakikaten o kadar zor değilmiş. Yani.